Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Tanıtalım malzemeleri. Burada kaplar. Burada bir bardak su. Burada siligel yani boraks. Burada e, böyle sim. Burada boyalar. Teki mavi. Teki de pembe. Böyle bir mavi, pembe boncuk. <laughs> Mavi tutkal. Beyaz boncuk.
En sonunda büyük tutkal.
Evet, büyük beyaz tutkal. O zaman ilk kardeşiminkini yapacağız. Böyle küçük tutkal onunki. Bir de belki boya koyarız. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, Mustafa döküyor tutkalı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağını açtık şöyle. Döküyor. Böyle daha hızlı oluyor. Ama gözükmüyor. Heh, şöyle. Bu sefer kaşıkla yapacağız. İçinde kalan boyaları yapmayacağız. Çünkü bu sefer boyası var çünkü bizde. Neyse dökelim de gelelim. Arkadaşlar şimdi içine çok az miktarda boya dökeceğim.
Ben dökeceğim.
Bunu e, sahne yani kamera kar...
Ben dökeceğim. Ben dökeceğim. Ya çok az.
Evet arkadaşlar, Mustafa döküyor <laughs> maalesef. Tutamadım. Yani bırakalım. Yeter yeter. Çok fazla döktün. Çünkü bunun bence etkisi çok fazla da neyse.
Yok.
Kapattım. Ben bir karıştırayım bakalım.
Ben karıştıracağım.
Karıştırsın bakalım. Arkadaşlar çok yoğun mavi oldu.
Of, çok iyi.
Ama bence normal kıvamında. Kamerada birazcık da koyu gözüküyor. Aslında neyse. Arkadaşlar çok koyu oldu. Ben bu kadar koyu istemezdim bakın. Yani. Neyse o zaman boraks dökelim. Ben açtım. Ben Mustafa karıştırırken döküyorum. Oluyor mu?
Diyor.
Oo. Arkadaşlar döküyoruz şöyle. Ben durdurmam gerek. Evet arkadaşlar, birazcık kıvamlı yaptık ama kamerada biraz kararık gözüküyor ama birazcık daha boraks dökelim en iyisi. Çünkü bayağı sıvı. Bakın elime. Bir de gıda boyası dökünce artık ne deniyorsa. Bir dakika. Şöyle döktüm bayağı.
Neyse biz bunun kıvamını yapalım. Geri geliriz. Evet arkadaşlar oldu ama Mustafa oynamasın.
Oynayacağım.
Çünkü eline yapışır, neyse.
Ben oynayacağım.
O bence kamera karşısında oynamasın. Durduruyorum. Evet arkadaşlar Mustafa böyle aldı. Onunkine biraz fazla boraks döktüm çünkü e, eline yapışıyor. Evet. Şimdi ben kendiminkini yapalım. Şöyle kaplarımı alayım. Evet arkadaşlar benimki büyük beyaz tutkal olacak. Bunu açayım hemen çünkü dökülmesi biraz zor. Arkadaşlar bence bu kadar tutkal yeter. Şimdi içine ben birazcık su koyacağım. Ay pardon. Evet şimdi birazcık su koyuyorum. Arkadaşlar suyu bence burada koymayacağım. Fazla gelirse diye korkuyorum. Arkadaşlar içine birazcık pembe boya koyacağım. Bakın dur açamadım. Arkadaşlar birazcık ekran sanki bulanık gözüküyor gibi ama neyse. Aa, o birisi sıktırmış almadan önce sanki. Bakalım yeter miymiş? Arkadaşlar ben bunu karıştırıp geleyim. Çünkü kamerayla böyle karıştırmak zor oluyor. Evet arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz ama çok kötü kokuyor. Neyse.
Evet, çok güzel kokuyor.
Çünkü ben beyaz tutkal kullandım. Evet şöyle boraks döküyorum. Ay durdurmayı unuttum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Benimki çok oldu. Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Benimki minnacık.
Benimki bir kocaman oldu.
Arkadaşlar bildiğiniz bildiğiniz hamur.
Benimki sulan.
Bakın kopuyor. Kopuyor. Sakın Rest'inkini almayın. Arkadaşlar şeyinkini alın. İsmi neydi ya? Mo Mona Lisa'nın. Arkadaşlar Mona Lisa'nın şeyini alın. Bakın Mona, Mona Lisa. Mona Lisa ile çok güzel oluyor. Rest'inkiyle oldu. Evet. Ama kopuyor. Biraz değişik oldu. Yani benim uzayan slime'larıma hiç benzemiyor. Neyse. İçine bir şeyler koyup düzeltmeye çalışacağız artık. Ay pardon. Heh, içine bir şeyler koyup düzeltmeye çalışacağız artık. İlk kardeşimin slime'ını koyalım. Karıştırayım ben biraz, bekleyin. Arkadaşlar etki etti. Ses çıkarıyor. Ee, ama belki ben bunun içine bir şeyler daha koyarım. Mustafa'nınki etki etti bayağı, bakın.
Evet. Böyleydi slime'larımız.
Su gerekiyor bana.
Mustafa da her şeyi döküyor.
Ya su.
Arkadaşlar neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalıma da abone olun. Abone olun. Çok az abonemiz var. Sadece on beş. O kadar emek veriyorum. Neyse. Hadi bay bay.